Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fi leyletil kadr. Sadakallahul azim ve bellaga rasuluhul kerim. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in artık son günleri içerisindeyiz. Bu akşam da inşallah hem Ramazan ayının hem de bütün bir senenin en kıymetlisi olan Kadir Gecesi'ne inşallah akşam namazı itibariyle, ezan itibariyle ulaşmış olacağız. Cenab-ı Hak bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi nasip eylesin. Kadir Gecesi'nin kadrini bilerek, kıymetini idrak ederek kendi kıymetimizi artırabilmeyi, Cenab-ı Hakk'ın nezdinde iyilerden adımızı yazdırabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'in ilk günlerinden itibaren üzerinde durduğumuz, altını çizdiğimiz birkaç konu vardı. Onlar da bu ay oruç ayı, Kur'an ayı, infak ayı idi. İşte tam Ramazan ayının Kur'an ayı olduğu şuurunun bu gece adeta zirvesini yaşıyoruz. Öncelikle geliniz Kur'an-ı Hakîm'in müstakil bir sure indirdiği Kadir Gecesi ile ilgili bu ayet-i celilelere birlikte bir göz atalım. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Yüce Mevla buyuruyor ki, muhakkak ki biz onu, yani Kur'an'ı Leyle-i Kadir'de, Kadir Gecesi'nde indirdik. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Leyletül Kadri, Kadir Gecesi, hayrun, daha hayırlıdır. Min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlıdır. Niye hayırlıdır ve nasıl hayırlıdır? Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim. Çünkü o gecede melekler ve Cebrail aleyhisselam iner, iner, inmeye devam eder Rablerinin izniyle.
Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim. Niçin inerler? Min kulli emrin. Her türlü hayırlı iş için inerler. İnerler de ne olur o gece? Selamün. Bir selam olur, bir esenlik olur. Yeryüzü adeta bir cennete dönüşür. Manevi bir hava oluşur. Ne zamana kadar? Hiye hatta matla'il fecri. Fecrin doğuşuna kadar. Yani sabah namazı vaktinin girişine kadar, imsak vaktine kadar ne olur? Bu gece bir esenlik gecesine dönüşür. Kadir Gecesi işte değerli kardeşlerim böyle bir müstakil sure ile bu ayeti kerimelerle Kur'an-ı Kerim'de anlatılmıştır. Geliniz çok kısa tarihe dönelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cebeli Nur dediğimiz Hira mağarasında, Nur Dağı'nda inzivaya çekildiği, insanların geleceğini düşündüğü, tefekkür ettiği, henüz vahiy ile muhatap olmadan uzun bir süre öncesinden başlayan ve vahyin gelişine yakın, oraya gidişini daha da artırdığı döneme, o tarihe gidelim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evinden uzaklaşıyor ve o mağarada inzivaya çekiliyordu. İşte bir Ramazan ayında, bir Kadir Gecesi'nin gündüzünde Cebrail Aleyhisselam geldi ve Hazreti Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam'a göründü. Efendimizin Hatice annemize ilk o anlattığından anlıyoruz ki rivayetler bu şekilde. Cebrail Aleyhisselam onu tuttu, kucakladı ve ikra, oku dedi. Efendimiz ben okuma bilmem dedi ve tekrar ikinci kez aynı hadise gerçekleşti. Aynı cevap verildi. Üçüncü kez de aynısı olunca bu sefer Alak suresinin, yani Kur'an'ın ilk ayetleri olan o ilk beş ayeti kerime nazil oldu. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbukel ekramüllezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Ayeti kerimeleri bu şekilde Cebrail aleyhisselam tarafından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a okunmuş oldu. Bunun ardından tabii ki peygamber bile olsa, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bile olsa bir insanın ilahi kelama muhatap olması, Cebrail Aleyhisselam ile karşı karşıya gelmesi normal bir insanın bile, normal bir insanın asla kabul edemeyeceği, kaldıramayacağı bir yük olduğu için Efendimiz de oradan biraz korkuyla, biraz heyecanla, merakla bir ürperti içerisinde evine döndü ve Hazreti Hatice annemize e, bir umutla e, olayı, başından geçenleri anlattı.
Hatice annemiz ve onu biliriz, o ilk e, bir mümin olarak, ona ilk iman eden kişi olarak dedi ki sen doğru bir insansın, güvenilir bir insansın, misafirine ikram eden bir insansın, akrabalarını gözeten bir insansın, sen asla yalan söylemezsin, Allah da seni mahzun etmeyecektir. Bu gelen mutlaka Allah'ın bir elçisidir dedi ve ben senin söylediklerine inanıyorum dedi. Sonra Varaka bin Nevfel'e gidip olayı anlatmaları, onun da bunu Hazreti Hatice annemizin söylediklerini tasdikini hatırlıyoruz. Yani Kur'an'ın bundan sonra yirmi üç sene devam edecek olan ilk ayetlerinin Hazreti Peygamber'e gelişi işte o vakitte o mübarek mekanda Cebrail aleyhisselam aracılığıyla gerçekleşmiş oldu değerli kardeşlerim. İşte Ramazan ayı Kur'an ayı diyoruz bunun için. İşte Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri Cebeli Nur'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu Kadir Gecesi'nde nazil olmuştu. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim bütün kullandığı lafızlarıyla, yani oradaki tekit olan inna kelimesiyle, enzelna'da Cenab-ı Hakk'ın biz indirdik diyerek tekrar yüceltici bir ifade kullanması, Kur'an'ı doğrudan ismini zikretmeden hü zamiriyle zikretmesi gibi bütün edebi yönleriyle de bu yüce olayın bu surede tavsif edildiğini, anlatıldığını görüyoruz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu gece inşallah bizim de ilk anlamamız gereken, yapmamız gereken Kur'an'a tekrar bir dönmek, Kur'an'la tekrar bir adeta iman tazelemek, Kur'an'a bakış açımızı mümkün olduğu kadar tekrar bir değiştirmek gibi bir mecburiyetimiz var. Öncelikle lütfen ve lütfen bunun altını çizelim. Hani sorarız ya, hocam bu gece ne yapacağız? En pratik tarafından bize söyleyin, ne yapmamız gerekir? Ben de bunun cevabını hemen vermiş olayım. Birincisi, bu gece zaten Ramazan ayınca, Ramazan ayı boyunca teravih namazlarımızı, yani yatsı namazı ile birlikte camilerimizde eda etmeye çalışıyoruz ki sevindirici olan bir taraf genelde e, Türkiye'deki hatırladığımız e, da bu şekildedir. Ramazan'ın ilk birkaç günü camiler dolu olur. Sonra yavaş yavaş cemaatimizde bir erime olur. Ama bakıyorum burada elhamdülillah bu sene nereye gidersek gidelim cemaatimiz, derneklerimiz elhamdülillah dolu. Böyle e, her zamanki tam kapasitesiyle teravih namazlarımız devam ediyor. Bu gece birinci yapacağımız namazımızı, yatsı ve teravih namazımızı camide cemaatle kılmak. Yani camide cemaatle diyoruz. İmkanımız varsa, imkanımız yoksa evde cemaatle de tabii ki olabilir. İkinci yapacağımız da sabah namazını da İnşallah cemaatle kılmak. Bu belki içinde bulunduğumuz ülkenin şartları sebebiyle zor olabilir. Mesafeler birçok yerde yakınımızda bir cami olmayabilir, mesafeler uzak. İşte o zaman da ne yapabiliriz? Evimizde cemaatle kılabiliriz. Yani bir beyefendi eşine, kızına, e, hanesindeki diğer erkek ve kadınlara e, rahatlıkla imamet yapabilir. Bunun için çok özel bir eğitime de gerek yok. Yani nasıl e, camide imam arkadaşlarımız, hocalarımız, bizler sizlere imamet yapmaya çalışıyorsak, namazları kıldırmaya çalışıyorsak, hatalarımız, eksiklerimiz varsa zaten o her zaman geçerli. Tek başımıza okurken nasıl hatamız varsa ondan kurtulmamız gerekiyor ise imam olduğumuz zaman da aynı şey geçerlidir. Lütfen bunu ihmal etmeyelim. Mümkünse camide, değilse evde cemaatle yatsı teravih ve sabah namazımızı eda etmenin birinci en kolay yoludur. Bu geceyi idrak etmek için yapmamız gereken mesele. Birincisi bu. Cemaatle namaz, yatsı ve sabah. İkincisi ise bu gece mutlaka Kur'an'a dair bir şey yapalım değerli kardeşlerim. Burada da bakınız sabaha kadar oturun, hatim okuyun demeyeceğim. Böyle bir tavsiyede bulunmayacağım. Veya tefsir okuyun sabaha kadar demeyeceğim. Ama herkes kendi imkanına, kendi gücüne göre lütfen ve lütfen bir şey yapsın. Yani açsın bir e, mushafı, oradan bir cüz, zaten mukabele takip edenlerimiz, hatim takip edenlerimiz okuyoruz onları tamamlamak için. E, bu akşam bir cüz fazladan okuyalım. Onu yapamıyorsak bir sayfa okuyalım. Bir Fatiha suresini ama bilmiyorum, az biliyorum, mushaftan okuyalım. Yani gözümüzü de Kur'an-ı Kerim'le, o yüce kitapla inşallah buluşturalım. Sesli okuyalım. Evde bir okuyan birisi var, diğerleri bilmiyorsa böyle bir araya gelelim inşallah. Bu akşam televizyon vesaire, internet neyse onlar lütfen minimum olsun. Böyle bir beş on dakikada olsa, herkes bilmiyorsa bilen birisi aileden mutlaka Kur'an okusun. Yani o yüce kelamı, kelamullah'ı, Allah'ın sözünü dilimiz, gözümüz, gönlümüz, kulağımız inşallah daha fazla e, muhatap olsun. Yine Kur'an-ı Kerim'le ilgili mutlaka şöyle küçücük de olsa bu akşam farklı bir hedef koyalım. En pratiği, en kolayı belki namazlarımızda her zaman okuduğumuz Fatiha suresinin bir mealini, tefsirini okuyalım. Bunun için tabii ki teknolojik imkanları da kullanabiliriz evimizde yoksa. Ama esasen bir Müslümanın evinde bir Kur'an, bir Kur'an meali, böyle bir kısa bir meal, açıklamalı meal, en azından bunlar olursa güzel olur. Arada bir şöyle göz atmak. Varsa elimizde bu akşam bunu yapalım. Yoksa da inşallah işte te- telefondur, bilgisayardır, bunlar aracılığıyla mesela bir Fatiha suresini okuyalım.
Bir Fil suresini okuyalım. Elem tara keyfe. Bir inna enzelnâhü kendimiz okuyalım. Şu anda ben anlatıyorum size ama Kur'an'a dair mutlaka bir şey yapalım. Bir de şöyle bir şey tavsiye edeceğim sizlere. Kendim zaman zaman uygularım. Kur'an'ın herhangi bir yerini açın değerli kardeşlerim. Oradan bir ayet okuyun. Bakalım Cenab-ı Hak bize orada ne söylüyor? Bize nasıl hitap ediyor? Bir de böyle bir e, inşallah uygulamayı Kur'an'a dair bu akşam yapmamızı, e, yapmanızı sizlere öneriyorum. Ama Kadir Gecesi ile ilgili devamında ayet-i kerimelerin ifade edildiği üzere bin aydan hayırlı olan, ki bin ay işte bir böldüğümüz zaman yaklaşık seksen küsür yıllık, seksen üç yıllık bir ömre tekabül ediyor. İçinde Kadir Gecesi'nin olmadığı bir ömürden e, daha hayırlı bin ay. E, bu, bu gece e, bin aydan daha hayırlı, içinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlı. Yani bir ömre bedel bir gece. E, işte bu geceyi değerli kılan Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in e, yeryüzüne inmeye başlamasıdır. Biz de Kur'an'a böyle bir değer atfettiğimiz, bunu tekraren idrak ettiğimiz inşallah bir gece olsun değerli kardeşlerim. Devamındaki ayeti kerimelerde, yani Kadir Gecesi nedir bilir misin? Bu gece bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Tenezzelül melâiketü ve ruh. Orada var ya, melekler ve ruh o gece iner de iner. Bakınız, melek inancı bizim iman esaslarımızdan birisidir. Değil mi? Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi. Yani Allah'a imandan sonra ne diyoruz? Meleklere de iman ettik. Temel inanç esasıdır. Çünkü meleğe inanmazsanız vahyi de e, kabul edemezsiniz. Kur'an'ı da kabul edemezsiniz. Hazreti Peygamber'in peygamberliğini de o zaman e, nasıl ispat edersiniz? Bununla beraber bir iman esası olmasının yanında melekler her ne kadar bugünkü modern dünyada işte her tarafın aydınlandığı, sürekli meşgul olduğumuz, elimizden telefonların düşmediği dünyada hiç aklımıza gelmese de hayatımızda melekler vardır. Ölümümüzde melekler olduğu gibi biz sadece Azrail Aleyhisselam'ı ve ölümle ilgili melekül mevt, ölüm meleklerini belki daha çok hatırlıyoruz. İşte can almakla görevli ki Kur'an-ı Kerim'de buna da farklı ayet-i kerimelerde atıflar vardır. Bunu hatırlıyoruz. Ama ölümümüzde olduğu gibi melekler hayatımızın her safhasında vardır. Mesela onlardan birisi Kiramen katibindir. Yani ne yapıp ettiğimizi e, yazıp etmekle görevli olan kiramen katibin melekleri bizim her zaman yanımızda. O Zilzal suresinde ifade edilen şekliyle zerre miktarı hayır da yapsak, zerre miktarı şer de yapsak bunlar yazılıyor. Bunlar kaydediliyor. Ağzımızdan bir söz çıktığı zaman yine Kaf suresinde ifade edilen e, mutlaka onu orada gören, duyan, kaydeden bir görevli var. Bir melek var. İşte melekler bizim hayatımızda böyle yer alıyor. Birine küçücük bir hata yaptığımız zaman veya bir iyilik yaptığımız zaman da bunlar mutlaka bir şekilde kayda giriyor. Bunları da etrafımızda e, kaydeden kiramen katibin yazıcı, şerefli yazıcılar, melekler bizim hayatımızın içerisinde. Belki bunu çoğu zaman hissetmiyoruz ama bu gece bunu tekraren hatırladığımız e, bir gece olmalı. Bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman bizim de farklı yerlerde hatırlattığımız şöyle bir uygulamasını sizlere hatırlatayım. Efendimiz bir gün namaza duracakken imam olarak cemaatine dönüyor tekbir almadan önce. Diyor ki sallu salatel müveddi'. Veda eden birinin namazı gibi namaz kılın. Bu sanki son namazımızmış gibi namaz kılın. Çünkü hayat gerçekten kısa. Hayatımızda çok fazla meşguliyet var. Bizim yarına dair, ileriye yönelik, geleceğe yönelik planlarımızın da ardı arkası genellikle kesilmiyor. Ve hiçbirimiz kendimize ölümü, bu dünyadan ayrılmayı, yakın zamanda ayrılmayı yakıştırmıyoruz. Bunun olacağından eminiz ama o daha ileride ve hangi yaşta olursak olalım bunun çok daha vakti olduğunu düşünüyoruz ama böyle olmuyor. Dolayısıyla etrafımızdaki bu melekleri düşünerek hayatın bu geçiciliğini ve oyalayıcılarını, meşguliyetlerini düşünerek sanki biraz sonra veda edecekmiş gibi bu geceye bakmamız icap ediyor. Sanki bu son namazımız. Bir idam sehpasındayız. Bize son arzumuz söylendi ve bir iki rekatlık namaz kılacak kadar bir vaktimiz var. Bu geceyi böyle inşallah değerlendirmeye çalışalım ki bu gece bununla beraber şunu da hatırlayalım. Meleklere kısa bir ara verip yapabileceğimiz en iyi şeylerden birisi de tövbe etmektir.
Tövbe bizden önceki, bugünden önceki, bu andan önceki her şeyi adeta sıfırlar. İslam'da aslında bizler için kalbimize yük olan, zihnimize yük olan, geçmişte takılıp kaldığımız hangi hatalarımız varsa estağfurullah, Allah'ım beni bağışla, Allah'ım bizi bağışla niyetiyle bunu telaffuz etmesek bile bu kasıtla söylediğimiz, yaptığımız amele biz tövbe diyoruz. Bununla beraber bütün olumsuz geçmişimizi Cenab-ı Hakk'ın nezdinde geride bırakma imkanımız vardır. İnşallah bu gece de bunu yapacağız. Ama bunu yaparken sanki çölde susuzluktan hayatımızı kaybetmek üzereyken e, nasıl bir su arıyor isek, o suya nasıl e, bir arzuyla, bir hevesle Ya Rabbi bana bir çıkış imkanı ver diye nasıl yalvarırsak, işte böyle bir aşkla, şevkle inşallah bu gece tövbemizi yapacağız, duamızı yapacağız Cenab-ı Hakk'a. Böyle ağzımızın, dilimizin ucuyla değil de gerçekten inşallah canı gönülden yapmaya çalışacağız. İşte bununla beraber meleklerimizin de, meleklerin de hayatımızda her anımızda bizimle olduğunu, bizi bir taraftan e, koruyup kolladığını, çünkü sadece kiramen katibin değil, hafaza melekleri de var. Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın bize bunlar lütfudur değerli kardeşlerim. Bizi bu dünyada sıkıştırmak, tazyik etmek, e, ağzımızın tadını bozmak için değil, madden ve manen huzurlu yaşamak, hayatımızı bereketli kılmak, kendimiz için, ailemiz için, tüm insanlık için, çevre için, kainat için, yani bu hayatta bulunmamızın anlamını oluşturacak şekilde yaşayabilmemiz için melekler hayatımızdadır. Bunları hatırlarsak, hatırlamaktan korkmayalım. Yani bunu hatırlarsak biz adeta bir paranoya kapılır mıyız? Kendimizi sürekli gözetim altında adeta kameralar tarafından izleniyormuşuz gibi mi hissederiz? Hayır, böyle değil. Melekler bizim için bir rahmet, melekler bizim için bir lütuf. Koruyuculuklarıyla, yazıcılıklarıyla, bizi bir murakabe altında tutmalarıyla, niyetimiz iyi olduktan sonra, amellerimizi salih olarak yerine getirme gayretinde olduktan sonra melekler inşallah bize selamla geliyorlar. İşte bu gece olduğu gibi. Selamun hi hatta matla'il fecr. Yani bu gece melekler geliyor. Niçin? Bakınız, işte kafirlerin cezasını vermek için, zalimlere şöyle yapmak için değil, yeryüzüne esenlik getirmek için geliyorlar. Bu gece inşallah biz meleklerle beraber bu yeryüzünü, bu dünyayı paylaşıyoruz. Rabbimizin böyle bir lütfunu yaşıyoruz ki meleklerin varlığı tüm hayatımız boyunca aslında böyle bir anlam taşır. Ve bu şuurla yaşarsak selamun aleyküm bima sabertum fe ni'me ukbeddar. Yani ölümden sonra melekler bize inşallah cennette böyle selam verecekler. Size selam olsun, sabrettiniz ve Cenab-ı Hakk'ın nimetine, size vaat edilenlere kavuştunuz diye melekler inşallah biz müminlere selam verecekler. İşte o gün o selama muhatap olabilmek için Kadir Gecesini, bu esenlik gecesini, bu Kur'an gecesini, bu rahmet gecesini hissetmek, bunu idrak etmek mecburiyetindeyiz. Bu gece neler yapalım dedik? Cemaatle namazı söyledik. Akşam, yatsı ve sabah namazlarımızı söyledik. Tövbemizi söyledik. Tövbe-i nasuh Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Geçmişimizi adeta sıfırlayan ama unutmayalım, yani yükü atıp tekrar kendi bildiğimiz gibi yaşamak için değil, ya nasıl yeni bir umutla, sağlam bir niyetle, sağlam bir iradeyle, ki Ramazan ayı sabrımızı, irademizi tekrar kuşandığımız, tekrar kendimizi bir gözden geçirip eğittiğimiz, sağlam bir kararlılığa ulaştığımız bir ay. Bu güçlü irademizle günahlara hayır, iyiliklere evet, hayra, hakka, hakikate evet, elimizden geldiği kadar bunun kararını verdiğimiz bir ay. İşte geçmişin yüklerini bu şekilde atıp iyiliğe doğru adım atmak anlamında inşallah tövbe ettiğimiz bir gece, bunu da yapacağız. E bir başkası bu gece her zaman olduğu gibi, bütün mübarek gecelerde, mübarek zamanlarda olduğu gibi dua edeceğiz. Camilerimizle birlikte dua ediyoruz ama kendi kendimize de dua edeceğiz. Kimsenin olmadığı bir anda, kimsenin bizi duymadığı, kimsenin görmediği bir anda kendi başımıza hiç kimseye de haber vermeden belki birkaç dakika da olsa dilimiz neye dönüyorsa, kalbimizden ne geçiyorsa kendimizi tanıyoruz. İhtiyaçlarımızı biliyoruz. Çevremizin ihtiyaçlarını biliyoruz. Dünyanın ihtiyaçlarını biliyoruz. Kendimize dua edeceğiz. Birbirimize dua edeceğiz. Ben sizlere dua edeceğim inşallah. Siz bizlere dua edeceksiniz. Çünkü bir Müslümanın diğer bir Müslümanın gıyabında yaptığı duaya hatırlayalım, kim amin diyordu? Melekler amin diyordu. Duamıza amin diyor melekler birbirimize dua ettiğimiz zaman ve bize de dua ediyorlar. Diyorlar ki Allah misliyle sana da nasip etsin onun için istediğin güzelliği. Dolayısıyla kendimize, ailemize, birbirimize, akrabalarımıza, milletimize, Anadolu'muza, tüm insanlığa hayır için, iyilik için, güzellik için dua edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın insanları darda bırakmaması için, dünyanın daha güzel bir yer olabilmesi için, bütün mazlumların kurtuluşu için, darda olan kim varsa onların kurtuluşu için inşallah Kendi lisanımızca gücümüz yettiğince inşallah bu gece duamızı yapacağız. Dua ibadetin özüdür. Dualarımızı dilimizden düşürmeyeceğiz. Bir başkası, bakınız, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur, mutmain olur. Zikir, zikir edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ı anacağız. Hani namazlarımızın ardından ne yapıyoruz? Ee, Ayet-el Kürsi'yi okuyup arkasından otuz üç defa Subhanallah, sonra Elhamdülillah, sonra Allahu Ekber diyoruz ya. İşte bu bir zikirdir. Aynısını bu gece biraz daha fazla yapacağız. Özel bir zikir yok. Ama Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, kelime-i tevhid, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, Lafzayı Celal, Cenab-ı Hakk'ın ismini Allah, Allah şeklinde kaç defa söyleyebilirsek kendimize bir hedef koyabiliriz. Bin tane diyelim ki. Bu hedefi lütfen kendimiz belirleyelim. Kendi takatimiz ölçüsünde. Kendimizi de fazla helak etmeden. Çünkü e, bütün enerjimizi tamam bu geceye yoğunlaştıralım. Ama bakınız bu geceyi tam geçirdik. Tam olarak yaptık. Ondan sonra hayatımız normal devam ediyorsa orada yine bir sorun var. Yani tabir caizse doz aşımına da e, gitmeyelim. E, kendi gücümüzle orantılı. Diyelim ki iki saat bu gece fazladan, bir saat, bir buçuk saat işte teravihten sonra ne kadar gücümüz yetiyorsa e, bunu da yapmaya çalışalım. Bunun bir kısmında da inşallah nafile namaz kılalım mesela bir iki rekat. Ondan sonra bir beş on dakikada bir zikirle kendi başımıza e, kalalım ve dilimizi buna alıştıralım. Sadece namazlarımızın ardından değil, arada bir evde, arabada, yolda bir Subhanallah, bir Elhamdülillah, bir salavat, bir lafzayı celal, Allah ismi e, celali e, söylemek gibi bir zikir alışkanlığını da e, inşallah e, edinmeye çalışalım. Tabi bu gece az önce söylediğim gibi nafile namaz e, kılabiliriz. Nafile namazların da en faziletlisi İsra suresinde Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyurduğu فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى اَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Yani gece teheccüd dediğimiz gece namazını kıl, umulur ki Rabbin seni bir övülen makama, makam mahmuda ulaştırır. İnşallah e, her zaman yapamasak bile e, bu gece bir iki rekat da olsa, mesela sahura uyanıyoruz, bir beş dakika önce uyanıp hemen abdestimizi alıp bir iki rekat normal nafile namaz, bir sabah namazının sünnetini nasıl kılıyorsak, akşamın sünnetini nasıl kılıyorsak, e, nafile niyetiyle, teheccüd niyetiyle iki üzerine bir iki daha koyarsak çok güzel olur. Bir dört rekat teheccüd namazı kılabilirsek e, çok güzel olur. Cenab-ı Hak nasip eylesin, şimdiden kabul eylesin. Demek ki duamızı, tövbemizi, İstiğfarımızı, nafile namazımızı, e, zikrimizi yapıyoruz. Tabi kaza namazımız varsa, üzerimizde borcumuz varsa e, onları da inşallah değerli kardeşlerim ihmal etmiyoruz. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Ama unutmayalım ki çok güzel bir sözümüz var ya, her geceyi Kadir, her geleni Hızır bil diye. Bizim her gecemiz inşallah Kadir Gecesi olmaya olacak. Buna namzet, buna aday. Biz kendimizi buna hazırlıyoruz ki esas bayramımızı inşallah ahirette yapalım. İbadetin en iyisi nedir? Ee, özellikle nafile ibadetler için Efendimizin dilinden edvemühü ve ingalle, az da olsa devamlı olanıdır. İnşallah bu gece edindiğimiz bu güzel alışkanlıkları da hayatımız boyunca yaşatma, yaşatmaya çalışalım, devam etmeye çalışalım. Cenab-ı Hak gecemizi mübarek eylesin. Bu gecenin hakkını verebilmeyi, idrak edebilmeyi, şuurlu bir şekilde bu geceyi geçirebilmeyi Yüce Mevlam hepimize nasip eylesin. Dualarımızda birbirimizi, memleketimizi, milletimizi, inşallah askerimizi, polisimizi, mazlumları, mağdurları, tüm insanlığı unutmayalım. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin. Bizleri salimen bayrama ulaştırsın. Kadir gecenizi ve şimdiden bayramınızı tebrik ediyor. Siz